Yemekler hazır değil mi hala? Sumitra! Gelinlerimin hepsi tembel. Bugün börek açmalarını istemiştim. Sırf hamuru yoğurmaları 2 gün sürer artık. Ben gelinken böyle değildim. Mutfakta canla başla çalışırdım ha. Her işi çabucak bitirirdim. Bir saatte 20 kişiye yetecek yemek hazırlardım. Buyurun afiyetle yiyin derdim. <laughs> Aa, bu nedir Sumitra? Kim yaptı bunu? Bugün özel bir şey mi var yoksa? Bugün niçin bu kadar çok yemek hazırladınız? Sebzeli güveç, tatlı, çorba, bir tatlı daha.
Bugün özel bir gün. Bu Sugna'nın dileğiydi. Herkesin en çok sevdiği yemeği pişirdi.
Aa, canım benim. Ne diye zahmet ettin ki? Bunu kocanın evinde her gün yapacaksın zaten. Sen artık burada misafir sayılırsın. Hı? Bol bol dinlen. Bu birkaç günün tadını çıkar.
Evet Sumitra. Bence artık Sugna'nın mutfağa girmesine izin verme.
Amca, sizin için de birkaç bir şey hazırlamak istiyorum. Benim de birkaç dileğim var. Yerine getirmeme izin verir misiniz?
Torunum da tıpkı benim gibi. Gerçekten. Tam istediğim gibi bir kız oldu. Düğün öncesinde bile ailemin karnını doyurmayı düşünürdüm. Sen çok yaşa güzel kızım. Yuvanın dirliği için her şeyi yap. Ha?
Babaanne, yemeklerin tadına bakıp Sugna ablaya fikrini söyleyecek misin?
<laughs> Bekle canım. Acele etme. İkram tepsisi her şeyden öncedir, ha? Sen sen ol, kocanın evinde bu hataya düşme sakın. <laughs> Hadi, önce tepsiyi hazırlayalım. Aha, her şey çok güzel görünüyor. Ekmek ver. Al Sumitra, sen bunu sunağa bırakıver.
Babaannen seni çok seviyor canım. Sıcaktır, elin yanmasın. Ha. Hmm. Enfes olmuş Sugna. Gerçekten çok beğendim. Hep böyle güzel yemekler yap. Kocam memnun olsun.
Kesariya Balamu avo.